Değerli arkadaşlar, tabii biz arada bir daha önceki dönemlerde de olduğu gibi Hakkari'mizin sorunlarını Ankara'ya taşımaktayız. Bu sefer de heyet olarak özellikle Çevre, Şehircilik ve İklim Bakanlığı'nda yaptığımız görüşmede, yine Gençlik Spor Bakanlığı'nda yaptığımız görüşmelerde çok kıymetli, Allah'a şükür Hakkari'miz açısından dönüşüm durumları söz konusu oldu. Güzel dönüşler aldık. Öncelikle bildiğiniz üzere Hakkari Belediye binamızın depreme dayanıksız olması nedeniyle geçmiş dönemde bu bina yıkılarak şu anda orası park alanı haline gelmiştir. Orada özellikle Hakkari'mizde bir millet bahçesinin de olmaması, insanımızın ailesiyle birlikte oturabileceği bir alana ihtiyaç duyulduğundan, yine Hakkari'de ciddi anlamda araç park sorunu yaşadığımızdan, oradaki belediye arsası ile arkasındaki Milli Eğitim Müdürlüğü arsası ki onun üzerinde bir okul bulunmaktadır. Şu anda o okulun eğitim görebileceği yeni bir okul inşaatı devam etmektedir. Okulu oraya taşımak suretiyle Milli Eğitim Bakanlığı arsası ve belediye arsasını birleştirerek orada 5000'e yakın bir metrekare ortaya çıkmaktadır. Ki Hakkari'mizin en kıymetli bir yerinde, tam da şehir merkezinde. Orada biz bakanlığımızdan aldığımız bir kısmı hibe, bir kısmı krediyle birlikte bir kat otopark ki ileride eğer şayet şehir merkezinde, kentsel dönüşümde bazı binaların yıkılması halinde dükkan ihtiyacı olursa da orada aynı zamanda otoparkın bir kısmında da kapalı çarşı yapmak imkanı da bulunmaktadır. Dolayısıyla o 5000 alanda bir otopark üzerinde de tamamen Hakkari'mize yakışır, vatandaşımıza tam böyle gerçekten hitap edecek güzel bir bahçe. Üst tarafında da yine hem bir kıraathane hem de gene vatandaşın ihtiyacı için bir lavabo, abdesthane ve mescit yeri olacaktır inşallah. Bu gerçekten ciddi bir sorundur. Çünkü dediğimiz gibi yani Hakkari'de bizim bir bahçeye, bir parka ihtiyacımız var. Bir de otoparka ihtiyacımız var. Bu iki sorunu bu şekilde elhamdülillah çözmüş bulunmaktayız. Yine Hakkari'de Allah nasip ederse ferdi sporlar için Bizim özellikle Gençlik Spor Bakanlığımızda bu meseleyi çözdük. Gerek bir ferdi sporlar için Allah nasip ederse salon ihtiyacına ilişkin bakanlığımızın talimatı oldu. Yine bir spor sahası için daha talimatı oldu. Yine bu anlamda özellikle bütün ilçelerimizde ve beldelerimizde ihtiyaca göre, mesela Çukurca'da 250 seyircili bir kapalı spor salonu, 3 beldemizde spor salonları, Yüksekova'mızda gene bir cep gençlik merkezi ve Şemdinli'mize özellikle 4 katlı büyük bir gençlik merkezi. Bunların hepsinin yazıları biz daha Ankara'dan dönmeden bakanlığımızla yaptığımız görüşmeden hemen sonra yazıları yazıldı ve Allah'a şükür şu anda çok hızlı bir şekilde 2024'ü kapatmadan bu meseleyi bu şekilde çözmüş bulunmaktayız. Yine Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda ilçelerimiz içinde, beldelerimiz içinde, özel idare içinde Allah'a şükür istediğimiz bütün projelerimizde bakanlığımızın desteği oldu. Özellikle her bir belediyemize ihtiyaca göre iş makineleri hibe edildi. Yine asfalt için gerekli destekler verildi. Yine Şemdinli'de kurmayı planladığımız, aynen şu anda bu Depin'de birkaç hafta önce kurduğumuz plant makinası gibi yine orada da Şemdinli'de hem Şemdinli hem Derecik ve bütün köylerine hitap edebilecek bir plant işletmesini faaliyete geçireceğiz. Ona ilişkin de yine bakanlığımızın sağ olsunlar desteği oldu. Şimdi Allah nasip ederse önümüzdeki süreçte gerek şehir merkezleri olsun, il, ilçe ve belediye sınırları içerisinde, gerekse de köylerimiz olsun, biz adım adım bütün köylerimize kendi özel idare bünyesindeki imkanlarımızla gerek burada Sümbül Dağı'nın hemen dibinde Depin'de kurduğumuz plant işletmesi olsun, gerek Şemdinli'de kuracağımız plantimiz olsun. Biz bu iki yerde ve zaman zaman karayolunun Yüksekova Merkezine yakın yıllardan beri faaliyette olan plant işletmesi olsun. Bu üç yerden istifade etmek suretiyle bütün şehir merkezlerimizde ve köylerimize, hatta mezralarımıza kadar Allah nasip ederse adım adım asfalt götüreceğiz. Bizim Allah'ın izniyle iddiamız ve hedefimiz odur ki bu 3-4 yıllık süre içerisinde hiçbir köy yolunu asfaltsız bırakmamaktır. Bunu başaracağımıza inanıyoruz. Çünkü niye? Dediğim gibi yani çok az bir maliyetle, hiçbir yerde bir ihale yapmadan, özel idarenin kendi imkanlarıyla asfalt plant işletmesinden üretilmekte ve kendi makinelerimizle köylerimize, yollarımıza adım adım götürmekteyiz. Dolayısıyla kıymetli arkadaşlar, bu gerçekten Hakkari'de bizim açımızdan 2 yıldır, özellikle 1,5 yıldır bu hedefimiz için planlama yapıyorduk. Sağ olsunlar Sayın Valimizin gayretleri ve belediye başkanlarımızın da destekleriyle hep beraber bu adımı şu anda atmış bulunmaktayız. Kıymetli arkadaşlar, Hakkari hepimizindir. Hakkari sevdalılığı sadece böyle söz söylemekle olmamalıdır. Biz hepimiz Hakkari'de yaşıyoruz. Elbette Hakkari diğer illere nazaran belki 30 yıl, 40 yıl gerideyiz. Bunu kabul ediyoruz. Bu da elbette 30-40 yıldır süren ve bölgemizde gerçekten hepimizi zor zamanlarda, zor dönemlerden geçiren olaylardır. Dolayısıyla bunun farkındayız. Bu geri kalmışlığı çok hızlı bir şekilde çözebilmek için elbette biraz önce izah ettiğim üzere kendi imkanlarımızla yol yapmak, kendi imkanlarımızla asfalt yapmak, kendi imkanlarımızla iş istihdamları yaratmak suretiyle bunu hızlı bir şekilde diğer illere yetişmek için yapmak zorundayız. Bu anlamda kendi imkanlarımız derken bunu niye söylüyorum? Biraz önce asfalttan söz ettiğim gibi bizim kapalı olan birkaç yıla kadar malum terör hadiselerinden dolayı dönüşü güvenlik nedeniyle uygun olmayan köylerimiz vardı. Mesela Eski Çanaklı bu köylerden birisidir. Eski Çanaklı'nın yolunu yeni özel idare kendi imkanlarıyla şu anda Allah'a şükür bitirmek üzeredir. Evet, dağı Kırdık, dağı yardık ve Çanaklı'ya ulaştık. Şu anda dağ bitti. Hali hazırda birkaç kilometre sadece toprak yol kalmış. Onu da çok rahat bir şekilde bir dozerlerle şu anda yapılmaktadır. Ama asıl olan o büyük dağ şu anda tamamen kırıldı ve yol Allah'a şükür köye ulaştı. Ve aynı şekilde Kazan Vadisi'nde daha önce gerçekten çok sıkıntılar yaşadığımız bir bölge. Onu da baharın onlarca makinayı sokmak suretiyle hiçbir ihale yapılmadan, özel idarenin bizzat kendi imkanlarıyla, yine devlet su işlerinin desteğiyle biz Allah'a şükür Kazan Vadisi'nin de yollarını güzel hale getirdik. Şimdi önümüzdeki süreçte Allah nasip ederse Kazan Vadisi'ne hem asfalt dökmeyi düşünüyoruz. Yine bugüne kadar hiç yolu olmayan bir köyümüz daha, Kavaklı'nın Çaltepe mezrası. Biz bu sefer de AK Parti Genel Merkezimize 3 kıymetli Genel Başkan Yardımcımızı ziyaret ettik. Orada da dile getirdik. Bizim Hakkari'ye gelebilecek iş insanlarına ihtiyacımız vardır. Fabrikayı kuracağız, makineyi alacağız, her şeyi bitireceğiz, anahtarı teslim edeceğiz. Ama diyeceğiz ki 1000 hanım kardeşimizi siz 5-10 yıl boyunca burada işe alacaksınız ve onlar da burada çalışmak suretiyle siz de inşallah tekstilde burada para kazanacaksınız. Bunun da çalışmaları şu anda devam etmektedir. Kıymetli arkadaşlar, Allah nasip ederse bundan sonra da kıymetli basınımızla, Hakkari'mizin kıymetli değerleriyle, STK'larıyla ve bütün Hakkari'ye gönül veren insanlarıyla biz Hakkari'miz için gayret etmeye devam edeceğiz. Elbette gönül isterdi ki bu anlamda Hakkari'mizin değerli insanların bir kısmı imkanları da çok güzel dışarıda, Bursa'da, İzmir'de, İstanbul'da, Antalya'larda, Hakkari'mizden, Yüksekova'mızdan, Şemdinli'mizden, Çukurca'mızdan, Derecemizden çok böyle iş insanları vardır. Onlara da çağrımız şudur. İnsanın doğup büyüdüğü yer, su içtiği yer, insanın üzerinde hakkı vardır. Onlar da tekrar Hakkari'mize elbette göz kulak olsunlar, Hakkari'de yatırım yapsınlar, tekstil atölyeleri kursunlar, işletmeler açsınlar. Hakkari'nin aşına, işine yardımcı olsunlar. Bizim özellikle kıymetli iş insanlarına da ihtiyacımız vardır, çağrımız da vardır. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Ben sizlere teşekkür ediyorum. Allah nasip ederse önümüzdeki hafta tekrar il başkanları toplantımıza gideceğiz. Hakkari için inşallah beraber adım adım yol yürümeye devam edeceğiz.